Sizlerle birlikte yeni sürümde gizli çöldeki yeri göstereceğim. Ama e, yeni sürümü nereden anlarsınız? Şimdi onu göstereceğim. Yeni sürümde buranın üstünde altın piramidin yeri var ve burası kırık. Buradan labirente bakıyoruz. Artık bu videoları çekmekten çok yorgunum. Buraya gelip labirentin şeyine bakabilirsiniz. Eğer buradan boss'u keserseniz böyle bir yer çıkacaktır. Bu yerin şifresini şuradan da bakabilirsiniz ya da benim videomdan bakabilirsiniz. Gelip bir dakika, bunu şöyle yapacağız. Sonracığıma buraya gelip böyle yaparsak işimiz halloluyor. Ve böyle bir yerimiz açılıyor. Ben onun içine gireceğim sizin için. Vallahi videom kısa olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın yani.
Şu Allah'ın belası depolama ve internet bir video çektirmedi.
Gir lan. Git. Git. Allah'ını seviyorsan hızlıca git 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 git.
Emir seninle Hakan mı? Arkadaşlar hayatınızda Süper Ben Ancan Tur'da böyle bir şey gördünüz mü?
Adventure değil, adventure.
Amcan. Ya arkadaşlar ben söyleyemiyorum.
Adventure. Arkadaşlar buradan gelip hiç vakit kaybetmeden buraya şöyle şöyle ya
Uy.
atlayın.
Buradan da <laughs>
Sonracığıma aşağı düşün. Allah. Buradan göbek saldırısı yapın. Lan nublaştım, yemin ederim nublaştım ya. Ya!
eskiden çok proydum aslında.
Bir tutun bir zahmet be. Buradan böyle zıplaya zıplaya. Double jump alıyoruz. Buradan buraya zıplıyoruz. İşte. Buradan buraya. Buradan buraya. Çok zor. Buradan buraya.
Şu sarılı yer senin rakibin.
Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan da buraya. Ay. Sonra geliyorsunuz buraya. Anam düşüyordum.
Geldik buraya.
Geldiniz mi arkadaşlar? Şükürler olsun geldiyseniz. Çok teşekkür edeceğim gelirseniz.
Buradan buraya. Buradan da işte şu karşıya bir şekilde atlamayı deniyorsunuz ama ben atlayamıyorum. Tamam, size bir sonraki yeri göstereceğim. Allah'ım ya, çok bıktım bıktım, boynum kırıldı. Arkadaşlar geldim. İşte böyle yapabilirsiniz. Allah'ım ben yemin ediyorum piştim. Tişörtümü yırtacağım. Ya ne oluyor, ne oluyor? Ay köyüne geri dön. Ne oldu? Of. Hızlı olmam gerek, hızlı olmam gerek. Çok yorgunum. Arkadaşlar sırf siz yani gizli yerleri öğrenin diye böyle bir şeyler yapıyorum.
Abi öğretemedik ki.
Arkadaşlar işte burayı böyle kırabiliyorsunuz. Burayı kırmaya çalıştıysanız böyle, hayır. Burayı böyle kırabiliyorsunuz. Yeni sürümde de burası böyle. Ee, yaptık. Sonra burada da Devçika var. Oyunun sonunda Devçika'ya dönüşüyoruz. Ona bir gönderme olabilir. Ya da gizem. Ya sıkıştım. Ya of! Ece'nin bug'ı oldu ya.
Senin bakın her yerine
Ya arkadaşlar ya.
Ya
Of. Hızlı.
Aa, okuma yazması söylesin.
Evet arkadaşlar. Buradan böyle yukarı çıkarsanız burada böyle bir sandık göreceksiniz. Bunu eğer açmadıysanız içinden emoji çıkar. Ve burada bizim abimizin evi var. Cani abimizin. Bakın şöyle evi var. Burada notlar var. Gelip okuyabilirsiniz. Biraz sinirliyim galiba. Evet. Şimdi başka bir şey gösteremeyeceğim. Çünkü daha hiçbir şey bilmiyorum. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum yani. Bak yumurta bırak. Brr. Eğer bu yumurtayı kırarım. Yani işte on dört like ya da elli iki, yetmiş iki gibi like'lar gelirse saklambaç modunu oynayacağız. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.